Şimdi söz sırası Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz isteyen Özcan Yeniçeri. Ankara Milletvekili. Buyurun Sayın Yeniçeri.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 199 sıra sayılı İlköğretim ve Eğitim Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin birinci bölümü üzerinde Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha kayıt düşmek için ifade ediyorum. Yüce Meclis'in önüne getirilmiş bulunan bu kanun teklifi tamamlanmamış, eksik, etik ilkelerden yoksun ve şaibelidir. Teklifin komisyondaki görüşülmesi tamamlanmamıştır. 6. maddeden sonra görüşmeler normal şartlar altında ve komisyon üyelerinin özgürce katılımıyla yapılamamıştır. Komisyon çalışmalarında demokratik süreç, teamül ve ilkelere uyulmamıştır. 6. maddeye kadar bu teklif Türkiye Büyük Millet Meclisi Eğitim Komisyonu'nun, 6. maddeden sonra ise AKP'li komisyon üyesi arkadaşların teklifidir. Söz taleplerimiz yerine getirilmemiştir. Önerge vermemiz için gerekli şartlar yaratılmamıştır. Önergelerimiz üzerinde konuşma imkanı sağlanmamıştır. Gerçeğin bir kez daha ifadesi için bunları söyledim. Unutmayın, gerçek herkesi, sizi de özgür kılar. Onun için gerçekten yola çıkarak değerlendirmemizi yapmamız gerekiyor. Bu yasa teklifinin görüşülmesi sırasında çıkarılan olaylarla yalnız yasa teklifine değil, siyaset kurumuna da büyük zarar verilmiştir. Kavga ve kaos görüntülerini çıkaranlar siyaseti kirletmişlerdir. Kavgacıların siyasetin irtifa kaybetmesine ve kamuoyu nezdindeki itibarının infaz edilmesine neden olmuşlardır. Milliyetçi Hareket Partili komisyon üyeleri olarak çalışmalarda aklın, sağduyunun ve sağlıklı bir çalışma ortamının oluşturabilmesi için elimizden geleni yaptık. Partilerin birbirlerini, fantazilerini ve korkularını tartışmak yerine yasa teklifini tartışmaları için uğraştık. Buna rağmen kötü görüntülerin ortaya çıkması engellenemedi. Şimdi siyaseti kirleten ve siyasetin irtifa kaybetmesine neden olanları sosyal sorumluluk içinde davranmaya ve halka size rahatsızlık verdiğimizden, kötü görüntülerin oluşmasına katkı sağladığımızdan dolayı özür diliyoruz demeye çağırıyorum. Biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak gelecek nesiller söz konusu olunca parti geleceği değil, nesillerin geleceğini düşünmek lazım geldiğine inanırız. Önce ülke ve millet, sonra parti diyen bir anlayışı ilke olarak ele alırız. Değerli milletvekilleri, eğitimin devasa sorunlarını inatlaşarak, ön yargılı, ve üstün körü bir yaklaşımla çözmek mümkün değildir. Eğitim fantazi, ciddiyetsizlik ve sorumsuzluğu kaldırmaz. Her taraf için söylüyorum. Eğitim konusunda anlaşamamakta anlaşmak anlayışını siyaset edinmek topluma yapılabilecek en büyük kötülüktür. Birbirlerine bakışları sorunlu olanların olaylara ve dünyaya bakışları da sorunludur. Parça bakışı bütünü ve tamamı anlamanın önündeki en büyük engeldir. Karşılıklı olarak birbirlerinin bir yerde sebebi bir başka yerde sonucu olan olgulara ayrı ayrı sahiplik etmek ya da ayrı ayrı dışlamak akıllı insan işi değildir. Madde ile mana, ilmi ile dini, millet ile devlet, ruh ile beden ayrımcılığı yapılacak hataların en büyüğü olur. Bu hatayı AK Parti sürekli olarak yapmaktadır. Şu sözlerim meclisin dışındadır. Kimse üstüne almasın. Bir yerde bazı insanların dinle, bazı insanların bilimle, bazı insanların Türklükle, bazılarının Müslümanlıkla, bir kısım insanların devletle, diğer bir kısım insanların milletin değerleriyle kavgası varsa orada barış olmaz. Değerlerin birbirine karşı kullanıldığı yerde fanatizm ve dogmatizm vardır. Bu yaklaşım tarzlarının hastalıklı olduğunu söylemeye bile gerek yoktur. Milli ya da dini değerlerden birisi eksik olan insanın gerçekte kendisi de tam insan değildir. Bilgiyle desteklenmiş inançtan daha büyük güç de yoktur. Bu yüzden biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak milli, dini ve ahlaki değerlerin her üçü yönünden de gelecek nesilleri güçlendirecek şuurun onlardan esirgenmemesini istiyoruz. Dinini, milliyetini ve tarihini bilmeyen nesiller başkalarının avı olurlar. Bu anlamda İmam Hatiplilere uygulanan katsayı adaletsizliğinin kaldırılması yerinde ve faydalı olmuştur. İmam Hatip liselerinin orta bölümünün de açılmasını biz Milliyetçi Hareket Partisi olarak gerekli ve zorunlu görüyoruz. Ancak dininin öğrenmesi ve bilmesi her Müslüman Türk çocuğunun hakkıdır. Bu nedenle bütün öğrencilere seçmeli olarak Kur'an-ı Kerim'i, Yüce Peygamberimizin hayatını, hafızlık derslerini ve İslami bilgilerin öğrenmesini zorunlu görüyor ve bunu savunuyoruz. Kur'an-ı Kerim'in seçmeli ders olarak konulmasının bakanların ya da yönetmeliklerin inisiyatifine bırakılmaması ve bizzat 9. maddede açıkça seçmeli ders olarak öncelikli olarak Kur'an-ı Kerim ve ilmihal olmak üzere diğer seçmeli dersler şeklinde ifade edilmesi doğru olacaktır. Kur'an-ı Kerim sıradan seçmeli bir ders kimliğine indirilemez. Onun için bu böyle olmalıdır. Değerli milletvekilleri, önümüze getirilen teklif yalnız usul, esas, katılımcılık, demokratiklik ve etik yönden değil, Türkçe yönünden de sorunlu bir metindir. Bu tasarı anlam, anlatım bozukluğuyla malüldür. Bu yasa teklifinin Türkçesi berbattır.
Her okuyanın başka bir anlam yüklediği esnek ve yoruma açık maddeleri vardır. Virgüllerle birbirine eklemlenen cümleler yasa teklifinin maddelerine birden fazla anlam yüklemesine sebep olmuştur. Bu yasa teklifi Türkçe'ye kıymakla kalmamış, asıl çocuklara da kıymıştır. Bu yasa teklifiyle 60 aylık çocuk sınıflara sokulabilecektir. Bu tasarı çocukların elindeki oyuncaklara gözünü dikmiştir. Onları oyun çağındayken oyundan ve oyuncaktan arındırıp sınıfa sokacaktır. Bu yasa tasarısıyla şirketlere, kartellere ve tekellere ucuz iş gücü sağlanacaktır. Tasarı vahşi kapitalizm uğruna gelecek nesillerin ruhunu yok edebilecek, onları otomata dönüştürecek ve kullanıma uygun birer robota çevirecek unsurları da içeriyor. Değerli milletvekilleri, diğer yandan bu yasa tasarısı ilköğretim ve eğitim yasa teklifinden ziyade tablet ve bilgisayar ihalesi teklifi tasarısıdır. Bu teklif tam anlamıyla ahlaktan bu yön itibariyle yoksundur. Bu yasa eğitimle ilgili yasa teklifinden çok ihaleyi istenilene verme yasa teklifidir. Nitekim yasa teklifinin 24. maddesinde aynen şu vardır. Tablet, bilgisayar ve benzeri ihtiyaçların sağlaması amaçlarıyla 2015 yılı sonuna kadar yapılacak mal ve hizmet alımları kamu ihale kanunu hükümlerine tabi değildir. Böylece ihale kanunun hükümleriyle bağlı olmayan ihale verme dönemi açılıyor. AK Parti böylece ihaleleri istediği gibi, istediği şartlarda ve istediği kimselere verebilecektir. Bu kadar açık, bu kadar utanmaz ve bu kadar hayasız bir teklifin nasıl yapılabildiğine hayret etmemek elde değildir. Buna öksüzün, yetimin, yoksulun ve garibin boğazına gidecek lokmaya yasayla el koymak denir. İş bununla da bitmiyor. Bir başka maddeyle gelecek nesillerin hakkının gaspı da 15 yıllığına garanti altına alınıyor. 25. maddede bu durum şöyle düzenlenmiş. AKP'li bakanlıklarca 2015 yılı sonuna kadar yapılacak mal ve hizmet alımları ile yapım işlerinde üst yöneticinin onayıyla 15 yıla kadar gelecek yıllara yaygın yüklenmelere girişilebilir. Bilindiği gibi 215 yılı bu iktidarın sonudur. 2015 yılı önemli ve ciddi değişikliklere gebedir. 2015 yılı muhtemelen AK Parti'nin iktidarı devretmek zorunda kalacağı bir yıl olacaktır. Bu sebepten AK Parti 2015 yılına kadar yapacağı mal ve hizmet alımı ile yapım işlerinde 15 yıla kadar yaygın yüklenmelere girişmeyi garanti altına alıyor. Açıkçası AK Parti iktidardan ayrılmış olsa bile bu madde gereğince 15 yıl daha satın aldığı mal ve hizmetlerin bedelini millete ödemeyi hesaplıyor ve bunu garanti altına almak istiyor.
Değerli milletvekilleri, bu yasa tasarısında öğrenci yoktur, öğretmen yoktur, idareci yoktur. Kısacası bu yasa tasarısında insan yoktur. Yani eğitimin öznesi olanlar yoktur. Bu yasa teklifinde öğrenci, öğretmen, idareci yoktur ama bu teklifte olan bir şeyler vardır. Bu yasa teklifinde şanını, namını ve şöhretini üniversitelere kazımak isteyenler vardır. Bu yasa teklifi eğitimi yeniden yapılandıran bir tasarı olmaktan daha çok üniversitelere adlarını veren bir tasarıdır. Bunun adı narsistlik, kendini beğenmişlik ve bencilliktir. Bu teklif samimiyet ve tutarlılıktan da yoksundur. Milli görüşün lideriyle sonradan milli görüş gömleğini çıkaranların isimlerini üniversitelere verilmesini öngörmektedir. Kendi mensuplarının adlarını üniversitelere verenler, o üniversitelerin üzerinde yükseldiği toprağın milli ve manevi sahibi olan Şeyh Edebali'nin ismini Bilecik Üniversitesi'nden esirgemişlerdir. Şeyh Edebali'nin sözlerini kitlelere okuyup sempati toplayanlar, kendi isimlerinin her önüne gelen yere verirken onun isminin Osmanlı'yı mayaladığı topraktaki bir üniversiteye vermekten kaçınmaları ibret alınacak bir nankörlüktür. Şeyh Edebali isminin Bilecik Üniversitesi'ne verilsin teklifine red cevabı veren
Teşekkür ediyorum Sayın Yeniçeri.